Sivaslı vatandaşlara Sivas'ı 3 kelimeyle anlatın dedik. Bakalım cevaplar neler oldu? Sivas denilince aklınıza neler geliyor?
Soğuk.
Başka?
Buz gibi memleket. Ben Adanalıyım, çok üşüyorum ben burada. <laughs> Başka neler geliyor? Kar geliyor. Bol bol nedense soğuk, dağlık alan. Öyle yerler geliyor aklıma.
Yobaz. Yobaz. Vallahi başka bir şey gelmiyor.
Madımak. He, bir de köftesi var.
Vallahi ben yabancısıyım, bilmiyorum.
Köpek, soğuk ve AK Parti maalesef.
Neden maalesef?
Ben muhalif bir insanım o yüzden.
Sivas köftesi.
Başka?
Kangal köpeği.
Başka?
Güzel insanlar.
Daha çoğunlukla soğuk geliyor. İlk yılımız çünkü burada. Alışma sürecimiz biraz zordu ama güzel şehir, beğendik.
Sivas deyince aklıma direkt insanların düşmüş olduğu bir ortamda çoğu kekonun toplanıp burada ülkenin ismini kötü yapması aklıma geliyor. Bu konuda kötü düşünmemin nedeni direkt devletin ya da daha çok devletin başındaki olan adamların direkt ülkedeki çok az bakımsızlığından dolayı suç oranı ve güvensizlik oranından ben memnun değilim. Bu yüzden de Sivas'ı güzel bir ülke olarak bulmuyorum kendi görüş açımda.
Et ekmeği var, katmeri var, simidi var, kazan simidi. Başka daha ne sayayım?
Sivas deyince köpeği aklıma gelir. Sonrasında etli pidesi aklıma gelir. Bir de Sivas köftesi aklıma gelir.
Madımak.
Başka?
Tarihiyle. Tarihleri neyi?
Tarihi değil mi?
Teşekkür ederim.
Yemekleriyle, neyle, hepsiyle meşhur Sivas.
Emek, tarih, başka da bir şey gelmez.
Peki köfte geliyor ya aklıma. Yani çifte minare geliyor, başka bir şey gelmiyor.